Yalnız başına kaldın mı neler yaptığını Allah biliyor. Ama Allah affedicidir. Allah'ın bildiğini bil, yanlış iş yapma, yanlış şeylere bakma, harama tevessül etme. Bu zamana kadar bilmeyen ya da nefsine ağır gelen kardeşlerimiz var. Bak neyle bitiriyor Mevla? Allah ziyade bağışlayıcı. Evet yapamayabilirsin ama tövbe et, istiğfar et, üzül, dön, doğrusunu yap. Allah geçmiş günahlarını, hatalarını affeder. Öyle bir Allah'ımız var.
Hocam, Kur'an-ı Kerim'e göre tesettürün tarifini yapar mısınız? Hocam, tesettür Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetlerde geçmektedir?
Evet, hepimizin Müslüman kadınların ve erkeklerin bilmesi gereken ayet-i kerimelerdir. Yani en azından yerlerini bilelim, manasını bilelim. Dinimizde tesettür var mıdır? Elbet vardır. İnkar edilmez. Örtü yoktur, dinde yoktur demek küfürdür, Allah muhafaza. Kişiyi dinden çıkartır. Tabi bu ayet-i kerimeler inmeden önce e, yani işte kadınlar boyunları açık vesaire, ev içinde giydikleri elbiselerle, kıyafetlerle dışarı çıkabiliyorlardı. E, bu ayet-i kerimeler e, ne zaman indi onu da söyleyeyim. E, hicretten beş altı sene sonra, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber oluşundan yani on yedi on sekiz sene sonra ayet-i kerimeler inmiştir. Bu ayet-i kerimeler birisi Nur suresinde otuz ve otuz birinci ayet-i kerimeler. Kardeşlerim notlarını alsınlar. Bunları hem mealen bizler de bakalım, hanım kardeşlerim özellikle. Çünkü bazı sıkıntı yaşayan aileler var. Yok dinde diyen kocaları var, eşleri var, akrabaları var. İslam'da yok, kalbin temiz olsun diyenler var. Hani onlara gösterilecek en azından bir delilimiz olsun. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emri olduğunu göstereceğimiz delilimiz olsun. Birisi Nur suresi otuz otuz bir, otuzuncu ayet-i kerime erkeklerle alakalı, otuz bir kadınlarla alakalı. Bir de Ahzab suresi elli dokuzuncu ayet-i kerime. Şimdi ilk önce Nur suresi otuzun manasını veriyorum, erkeklerle alakalı olan. Aslında bu açıdan baktığımız zaman yani e, iffet, namusun korunması, iffetin korunması ilk önce erkeklere emrediliyor. Yani otuzuncu ayet bu. Bakın Mevlana buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Yani emir ilk önce erkeklere geliyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Çünkü bakmak çok tehlikeli. İşte bakmakla bir takım kötülükler peş peşe geliyor ve iffetlerini korusunlar. Bu emir erkeklere. Yani iffet, namus dediğimiz zaman hemen aklımıza bizim kadınlar gelir, değil mi? Namus, iffet kavramı e, ya da tesettür kavramı gelince hemen kadınlar. Halbuki tesettür erkekte de vardır.
Erkeğe de farzdır tesettür, kadına da farzdır. Nedir yani farz olan yer? Avret yerlerinin örtülmesidir. Erkeğin de avreti vardır, kadının da avreti vardır ve her ikisine de tesettür farzdır. Erkeğin göbekle diz kapağı altıdır avreti, kadının el, yüz ve ayak topuklarından altı hariç fitne yoksa bütün bedeni avrettir. Yani Peygamber Efendimizin söylediği, Allah'ın emrettiği budur. Zaten ayet-i kerimede de gelecek. Bu onlar için daha arındırıcıdır diyor Cenab-ı Allah erkekler için. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır diye bitiyor. Yani sen Müslüman erkeksen ne yapıyorsun Allah biliyor. Namaz kılıyorsun, oruç diyorsun ama akşam neler yaptığını, yalnız başına kaldın mı neler yaptığını Allah biliyor. Ama Allah affedicidir. Allah'ın bildiğini bil, yanlış iş yapma, yanlış şeylere bakma, harama tevessül etme. Zaten biz mümin erkeklerin kaybettiği ana nokta budur, şehvet duygusudur yani. Ya paradan kaybederiz, hırsızlık, haram para, buraya bulaşırız. Ya da işte bakarak, harama bakarak, harama meylederek, e, efendim haram ilişkilere tevessül ederek, bulaşarak oradan kaybederiz. Dünyadaki en ağır imtihanımız bizim bu. Rabbim her ikisinden de bizleri muhafaza eylesin. Şimdi geliyorum Nur otuz bire. Nur suresi otuz birinci ayet-i kerime. Mümin kadınlara da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. İlk önce erkeklere dedi gözlerini haramdan sakınsınlar. Şimdi kadınlara söylüyor. Kadınlar da harama bakmasınlar. Haramdan gözlerini sakınsınlar. Ve iffetlerini korusunlar. Bakın aynı emir hem erkeğe verildi hem kadına. Ancak kadınların farklı e, açılımı şu. Açıkta e, kalandan başka süslerini göstermesinler diyor. Yani işte o tarif nedir? Açıkta kalan yüz, el ve işte ayakları hariç bütün her yerini kapatsınlar diyor. Başörtülerini yakalarının üzerine indirsinler diyor. Bakın işte tesettür ayeti. Her tarafı el, yüz, ayak hariç her tarafını kapatsınlar ve başörtülerini omuzların üzerine, yakaların üzerine indirsinler. Bu Nur suresi otuz birinci ayeti kerime. Bir de tesettürle ilgili Ahzab suresi elli dokuzuncu ayeti tüm kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz, erkek kardeşlerimiz bilsinler. O da şu: ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle. Herkes girdi yani. Hani bu sadece Efendimizin hanımı ya da kızları değil. Bakın ne buyuruyor? Mümin hanımlarına, müminlerin hanımlarına söyle.
Dış giysilerini üzerlerine alsınlar. Yani dışarı çıkarken üzerlerine örtülerini alsınlar. Bu tanınıp rahatsız edilmemeleri için en uygun olanıdır. Allah ölçüyü veriyor. Yani kapanarak dışarı çıksınlar. Allah ziyadesiyle bağışlamakta ve çok acımaktadır. Ha, bunu yapamayan, bu zamana kadar yapamayan, bu zamana kadar bilmeyen ya da nefsine ağır gelen kardeşlerimiz var. Bak neyle bitiriyor Mevla? Allah ziyade bağışlayıcı. Evet yapamayabilirsin ama tövbe et, istiğfar et, üzül, dön, doğrusunu yap. Allah geçmiş günahlarını, hatalarını affeder. Öyle bir Allah'ımız var. İşte bu ayeti kerimeler Kur'an-ı Kerim'izde tesettürün farz olduğu, Allah'ın emri olduğunu anlatan ayeti kerimeler. Rabbim gereğince amel etmeyi cümlemize nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.